Bizleri seyretmekte olan bütün kardeşlerimizi her zamanki gibi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Esselamun Aleyküm. Bugün Muammer kardeşimizle ve Burak kardeşimizle Zeytinburnu'ndan başlayıp doğru nereye? Haliç Köprüsü'ne oraya kadar gittik. Ondan sonra güzel manzara eşliğinde turladık geldik. Şu anda tekrar son noktamız Zeytinburnu sahili oldu. Şu anda Zeytinburnu'nda sahilindeyiz. E, genellikle ceza konusunda çekimser olan arkadaşlara burada özellikle seslenmek istiyorum. Daha önce belirttiğim gibi yine belirtiyorum. E, ceza konusunda polis kardeşlerimiz bu konuda spor yapan kardeşlerimize hassas davranıyorlar ve tolerans tanıyorlar. E, o konuda sıkıntı yok. Onun için e, spor yapmak isteyen kardeşlerimiz ve aynı zamanda zamanı olan kardeşlerimiz var ise e, çekinmelerine gerek yok. E, bekleriz her zaman. E, yalnız bisiklet sürmek için değil, e, bizim spor kurumu, e, grubumuz var, yüzme grubumuz var. Onlara da isteyen de katılabilir. O şekilde e, isteyen arkadaşlar olursa irtibata geçeriz. Sıkıntı olmaz. Yalnız bisiklet pedal çevirmekle bu iş olmasın. Yüzme de olsun, efendime söyleyeyim koşma da olsun. Diğer spor aktiviteleri de olsun. Böyle karışık olursa e, daha güzel olur diye düşünüyorum. Herkesi tekrardan saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'a emanet olun.
Çek onu çek. Onları çek.
Fotoğraf çekiyor. Video mu çekiyor?